Neriman o gece ne dediyse ona az bile söylemiş. Zavallı Neriman.
Nezahat aşağıda şangur şungur ne oldu öyle kızım? Bunlar da böyle birdenbire kalkıp gittiler.
Özlem geldi, Şinasi'yi aldı ve gitti. Hı. Neriman da öylece kala kaldı.
Perişan oldu kızcağız. Haklı ama bu Şinasi'yi hiç anlamıyorum hiç. Neriman'ın bu halleri boşuna değilmiş. Sevgilisi varmış. E bu kız ne dese haklı.
Pelin beni orada aşağılarken Macit de benim nasıl yerin dibine girdiğimi görmek için gelmişti.
Hayır Neriman. Pelin'in sana zarar vermesini engellemek için geldi. Macit senin için geldi.
İyi misin? Kızlar. Neriman. Şahika. Hay Allah.
Nereye gittiğimizi merak etmiyor musun?
Hayır.
Bak sonra okula gidelim. Beni nereye getirdin diye tutturma.
Tamam Özlem. Tamam.
Şinasi. Artık geriye dönüş yok.
Geri dönmek isteyen de yok. Kimse benim gibi geçmişte dolaşmayı sevmiyor.
İşte bu ya.
İyi düşündün mü Neriman? Ben artık düşünmeyi bıraktım Şahika.
Geldik. Ne düşünüyorsun?
Çok şey.
İstersen dönebiliriz. Nereye?
Macit. Bak bu defa tehlikeli oynuyorsun, dikkat et.
Pelin'i üzmeyeceğim Onurcuğum, merak etme. Yani beni sevdiğine emin olduğum tek insan o. O yüzden ona zarar vermem.
Hı. Peki ya Neriman? Ona zarar verir misin?
Buyurun.
Affedersiniz. Biz Macit Arcıoğlu'yla görüşecektik de.
Randevunuz var mıydı?
Randevumuz yok. Biraz acele gel.
Macit Bey'e benim geldiğimi söylerseniz eğer mutlaka görüşmek isteyecektir.
Kim geldi diyelim?
Neriman.
Efendim?
Macit Bey, Neriman Hanım sizinle görüşmek istiyor.
Neriman mı?
Bir masal anlatmıştım, sonu mutlu bitiyor. Bütün ömrü boyunca yalnız beni seviyor.
Macit Bey telefonu kapattı.
Ne yaptı? Telefonu mu kapattı?
Macit Bey sizinle görüşmek istemiyor Neriman Hanım.
Peki.
İyi günler. İyi günler.
Bak Şinasi, sende çok iş var. Ama önce karar vermen gerekiyor.
Niye burada olduğumu biliyorum.
O zaman söyle, ağzın alışsın.
Kazanmak için.
Aferin.
Ben benim için yaptıklarını öğrendim ve sana teşekkür etmek istedim. Bir de teknedeki o...
Tokat.
Evet. Onun için de özür dilerim.
Hoş geldin Neriman.
O sevdiğine eğilmeyi bilmedi. Bilmedi yeni bir kaderin yazılmadığını. Bir kalpten diğerine ne hızlı geçildiğini. Bir sözün bir insanı nasıl devirdiğini bilmedi.
Arnika Bora. Arnikam benim.